Hocam iki sorum var. İlki, Ramazan'da camide mukabele okudum. Devletten harçlık diye bir miktar para geldi. Almamda bir sakınca var mı? Bir de evlere Kur'an ve sohbet etmeye gidiyoruz. Biz istemesek de ısrarla hediye veya para veriyorlar. Alabilir miyiz? Denmiş.
Birinci sualinde e, mukabele okuduğundan bahsediyor ve devlet de ona belli miktarda harçlık gönderdiğinden. Kur'an-ı Kerim'in okumasına mukabil bir ücretlendirme gibi değerlendirilecek olursa bu caiz olmaz. Ama yok, öyle bir şey yok. Sadece işte e, bu o kadar zamanını burada hapsetti, burada durdu. E, ona mukabil bir ikram olarak bir yalan bir e, yalan beyanda da bulunmaksızın halin olduğu gibi arz ettiği halde e, ona bu meblağ veriliyor ise bu caiz olur.
Bir bayram harçlığı olarak
Ancak burada tartışılan bir mevzu var ve karıştırılan da bir mevzu var. Normalde bizim aslafımıza göre, selefimize göre, yani eski alimlerimize göre e, kurbete mukabil ücret almak caiz değildir. Yani işte Kur'an-ı Kerim öğretmek veya işte e, fıkıh dersi vermek veyahut da işte namaz kıldırmak, müezzinlik yapmak. Ancak daha sonradan gelen müte, müteahhirin ulema ise bu işlemlerin zay olması, e, bunların her geçen gün e, tercih edilmemesi ne mukabil e, fetva çıkarmışlardır.
tercih edilmemesi değil mi hocam?
Ancak bu fetva şu manalıdır. E, neye mukabildir bu alınan ücret? Mesela namaz kıldırıyor ise namazı kıldırmasına mukabil değil. Namaz kıldırmak için kendi zamanını oraya hapsetmiş. Halbuki o evinde de kılabilirdi. Başka bir camiye de gidebilirdi. Ama zamanını oraya hapsettiğinden dolayı o zamanını hapsetmesine mukabil o ücreti alabilir. İşte fıkıh dersi veriyorsa veya Kur'an-ı Kerim öğretiyor ise o öğretmesinden dolayı değil, zamanını ona hapsettiğinden dolayıdır. Bazıları Kur'an-ı Kerim okumasını da buraya kıyaslıyorlar. Bu yanlıştır. Yani okumaya mukabil para alınamaz. Hani o işte bir cenazeniz oluyor veya bir açılışınız oluyor. İşte hoca efendiyi çağırıyorsunuz. Güzel sesi güzel olan, işte kıraatı düzgün olan bir hafız efendiyi çağırıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okuması üzerine o da o kıraata mukabil işte efendim müteahhir ulema buna fetva verdi. Buna mukabil ben para alırım deyip de hatta pazarlık aşamasına bile girilebiliyor.
Pazarlık da olabilir.
Bu doğru değildir. Buna ne mütekaddim ne müteahhir hiç kimse fetva vermemiştir. Biraz evvelki meselede öğretmeklilik, yani öğretmen olmaya mukabil alınan ücrettir. Ama siz bizatihi kıraatta bulunuyorsunuz. Bizatihi okumakta bulunuyorsunuz. Yani bir ibadeti icra ediyorsunuz. Buna mukabil ücret almak doğru bir şey değildir. Ama sizin böyle bir talebeniz olmadı. Böyle bir e, pazarlığınız olmadı. Böyle bir alışa gelme durumunuz da yok. Gittiniz bir yerde e, işte Kur'an-ı Kerim okudunuz veya orada işte ne bileyim e, güzel bir takım faaliyetlerde bulundunuz. Hiç umudunuz olmadığı halde, hiç böyle bir beklentiniz olmadığı halde hediye bazında onlar size bir şeyler veriyorlarsa yine almamak ihlasa en layık olandır.
Ama bununla beraber alması haram mıdır? Haramdır da diyemeyiz. Ama dediğim gibi bu bir pazarlık aşaması, bir beklenti, bir adet haline gelmiş. Hatta bunu maalesef duymaktayız. Yani işte ben gelirim ama şu kadar ücret alırım. Veyahut da ben oraya gelirim, her ne kadar Kur'an-ı Kerim okuma ücreti gibi değerlendirilmese de faraza şu marka bir araba kiraladım, ona mukabil kira ücreti alırım gibi bir takım
Vaizin vaaz sebebiyle istemesi de aynı kategoride düşünebilir miyiz?
aynı manadadır. Yani sen neticede irşad için o işi yapıyorsun. Yani yaptığın bir ibadettir. O yüzden ibadete mukabil ücret almak, bunu alışkanlık haline getirmek, adet haline getirmek. Efendim ben istemedim işte hediye ediyorlar. Ama bir beklenti oluyor belli bir zaman sonra ve o hediye edilmediği zaman da oraya artık insanın gidesi de gelmiyor. O zaman bu problemdir. O yüzden e, yapmış olduğumuz amelleri Allah rızası için yapmamız gerekir. İhlasımızı zedeleyecek olan bu gibi eylemlerden şiddetli bir şekilde kaçınmamız gerekir. Rabbim bu konuda cümlemize muvaffakiyetler ihsan.